Süper Güç kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Müjde verildi. Türkiye yeni rekora hazırlanıyor. Değerli izleyenler, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, Güneydoğu'da petrol üretme faaliyetlerinde son 73 yılın rekorunu kırmaya hazırlanıyor. Son yıllarda yerli enerji kaynaklarını halkın kullanımına sunan Türkiye, Güneydoğu'nun zengin petrol rezervlerini gün yüzüne çıkartıyor. 1935 yılında yürürlüğe giren 2804 sayılı kanunla Maden Tetkik ve Arama Enstitüsü'nün kurulmasının ardından Batman Raman Dağı'nda başlayan arama faaliyetleri sonucu 1946 yılında 8. kuyuda petrol bulundu. Türkiye'de 1346 metrede bulunan ham petrol 8 Mart 1948'de törenle çıkarılmaya başlandı. Türkiye'nin 73 yıllık petrol çıkarma serüveninde ise her geçen yıl sayısı artırılan yeni petrol kuyularıyla yeni rekorlar yaşanılıyor. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Batman Bölge Müdürü Mustafa Demir, 73 yıllık petrol üretme serüveninin son 3 yılına değinerek Güneydoğu illerinde 2019 yılında 10 milyon 613 bin varil, 2020 yılında ise 12 milyon ve 2021 yılı Ağustos ayı sonu itibariyle 9 milyon 337 bin varil petrol üretimi yapıldığına dikkat çekti. 2021 yılı sonunda ise 14 milyon 500 bin varil petrol üretimi tahmin ettiklerini söyleyen Demir, yeni bir rekorun da sinyallerini verdi. Batman Valiliği, 2021 yılı 4. dönem İl Koordinasyon Kurulu toplantısında petrol üretimi hakkında bilgi veren Demir, Batman Bölge Müdürlüğü olarak 1 Ocak 2021 yılından itibaren ortalama günlük üretimimiz 38.421 varildir. Şu anda günlük üretimimiz 41.000 varilin üzerinde seyrelmektedir. Batman'da günlük 21.852 varille %54,3'lük kısmı Batman oluşturmaktadır diye konuştu. Demir, Diyarbakır günlük 13.219 varille %34,4'lük dilime yükselmiş durumdadır. Siirt 2564 varille %6,7'lik dilime yükselmiş durumda. Mardin %2,2 ile 841 varil günde üretimimiz olmaktadır. Şırnak'ta ise 951 variller üretimimizin %2,5'una tekabül ediyor. Kuruluşumuzdan bu yana üretim verilerimizi gösteren grafiğe baktığımızda özellikle 2019 yılında 10.613 bin varil olan üretimimiz 2021 Ağustos ayı sonu itibarıyla 9 milyon 337 bin varil olarak görülüyor. Yıl sonuna doğru 14 milyon 500 bin varil seviyesine ulaşmayı tahmin ettiklerini belirten Demir, bu da son yılların en yüksek üretimi anlamına geliyor. Ülke genelinde ortalama günlük üretimse 59 bin ile 60 bin varil arasında seyrediyor. Bunun %61 ile 62'lik bölümünü Batman Bölge Müdürlüğü olarak karşılıyoruz. İl bazında ise Batman ülke genelinde çıkarılan petrolün üçte birlik kısmını oluşturuyor açıklamasında bulundu.